Biz 60'lı yıllardan itibaren babamız aslında Rumeli göçmeniyiz. Yani Kosova'dan gelmeyiz. Dededen babadan bu mesleği icra eden bir kardeşimiz. Ben, biraderim, ustamız, amcam Hatmi, babam Süleyman. Bunlar Çorlu'da bilinen tanınan kardeşlerimiz. Biz de bu anlamda sulu yemek, özellikle çorba ve sulu yemekte yöremizin, töremizin, buraların, bu toprakların lezzetlerini sunmaya çalışıyoruz. Yani babamızın, amcamızın Hatmi Bey'in önderliğinde. Biz de sonra ustamız Yaşar ve ben Mithat Saydan olarak, kardeşim Nihat aynı zamanda. Beraber Çorlu'muzda aşağı yukarı benim şahsım 40 yıl, babamın da bir 50 yıla, 55 yıla yakın Çorlu'da bir lokantacılık ve restoran anlamında hizmetimiz var.
Mekanımızın sulu yemekleri meşhur.
Evet,
Sulu yemeklerde neler var?
sulu yemekte bizim spesiyelimiz, hatta sizin duayeniz Mehmet Yeşil'in Çorlu Türkiye'mize lanse ettiği ciğer sarmayı da olmak kaydıyla başta. Ama esasında bizim sulu yemek anlamında kendi lokantamızın, ustamızın, ustalarımızın beraber kendimizin Çorlu'muza ve insanımıza sunduğu farklı, değişik bir 30-40 çeşit yemeğimiz var. Bunları her gün 2-3 tanesini sunarak artı bilinen yemekleri de güzelleştirerek, farklı şeyler katarak Çorlu'muza, insanımıza sunuyoruz. Bu anlamda zaten insanların tercihi, bizi tercih etmelerindeki sebebin, başlıca sebeplerin bir tanesi de işimizle ilgili özen göstermemiz, işimize sahip çıkmamız, mesleğimizi gönülden ve severek yapmamız. Bunun etken olduğunu düşünüyorum. Tabii ki her işin başında olduğu gibi işe ve işimize isteyerek, severek yapmamızdan bugünlere geldik Allah'a şükür.
Hayırlı işler.